Erkek ortamında böyledir bu. Yani yeni bir fikir, yeni bir görüş, yeni bir düşünce atarsan sen topsundur. Budur yani. Bu sekmez. Herhangi bir yenilik olmaz. Her şey bellidir. Ya ben bir keresinde orgazm demiş bulundum. Orgazm ya.
Yeni bir kelam kattın değil mi o bünye?
Arkadaşım dedi ki orgazm falan filan dedi. Sen hayırdır lan dedi. Heteroseksüel dedim. Heteroseksüel. Heteroseksüel ne dediler biliyor musun? Seks meks dedi. Yemin ediyorum bana dedi ki sen heteroseksüelsen biz değiliz dedi. Yemin ediyorum. Hani hacı erkek ortamı budur. Sana bir şey söyleyeyim mi? On numara çocuklar kaç senelik arkadaşlarım mesela. On numara beş yıldız çocuklar. Ama hani yenilik atmayacaksın. En cahil davranacaksın. En cahil sen en erkeksin. Mesela bizde Haluk abi var. Herkes Haluk abiye gider akıl alır. Mükemmel bir insan. Herkes akıl. Haluk abinin bildiği tek şey var kanka. Çay içmek, okey oynamak, hükümeti eleştirmek, bulmaca çözmek. Bu kadar.
Peki götten yalan bilgi sallamak da var değil mi bunun içinde?
Ya yüzde yüz var kanka yani. Bak götten yalan bilgi sallamakta Haluk abi. Bak misal sana çok temiz bir şey söyleyeyim. Haluk abi. Yalandan sorduğum soruyu anlatayım. Haluk abi frende sıkıntı var arabanın. Var mı tanıdığım bir yer? Var kardeşim. Neresi? Şurada şurada dedi. Tamam mı? İki yere sordum. iki kişiye daha sordum. Kanka gitme çok kötü yer dediler. Ama Haluk abi arabası yok. Frenin sıkıntımdan bahsediyorum. Abi diyorum fren düşüyor. O diyor ki düşüyorsa dedi şundan şundan sıkıntı vardır. Şurada bilmem ne bilmem ne oto var. Bu işlerin bir numarası. Yemin ediyorum kime sorsam çok kötü yer kazıkçılar. Ama Haluk abiye göre on numara. Ama ondan akıl alırsın. Başkasından akıl almaz. Haluk abidir abi. Adresi ondan alırsın. Gidersin bu arada oraya gidersin.
Zaten.